Muhalefet tarafında ısrarla erken seçim çağrısı yapılıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
C H P zihniyeti abi.
Ha, erkek erken seçim bence de gerekli yani aslında.
Neden gerekli abi?
Neden gerekli? Ee, ülkenin ülkenin gidişatını hiç beğenmiyorum yani.
Niye abi? Ben beğeniyorum iyi.
Neyini beğeniyorsun abi?
Beğeniyorum abi iyi. Eski C H P e, zamanına git. Necdet Sözen İstanbul Büyükşehir Başkanı iken her yer çöp götürüyor abi. kırk yaşına geldim. İstanbul'u Ok Meydanı çöp götürüyordu. Şimdi bak bakayım İstanbul İstanbul yapan kim?
Yani şimdi de ya bırak on altı sene o, o.
C H P mi AK Parti mi? Şimdi parti kısmından bakmayalım. Tamam, parti kısmından bakmayalım abi.
Tamam. Ben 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 hizmet edeni tamam, vereceğim ama bugünkü şeye baktığım zaman, piyasanın durumuna, gidişatına baktığım zaman hiç de hoş bir şey değil.
Sana hizmet edene sen sana hizmet edene sen ne vereceksin abi? Oy vereceksin. Niye? Devlet her koşulda yardım ediyor arkanda.
Yani bütün esnaflar sıkıntı. Nasıl hiç de yardım etmiyor.
Kirana yardım ediyor. Abi sen bizi birbirimize düşeceğim bak şimdi.
Yani ben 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 bir ben bir buçuk senedir dükkanımı kapalı tuttum. Aylık yedi yüz elli lira, üç ayda yedi yüz elli lira bana şey vermiş.
Tamam, evine bir kuru ekmek götürebiliyor musun?
Ben zor götürüyorum bir esnaf olarak.
Götürüyor musun onu söyle bana.
Götürmüyorum, ben dükkan kapattım. Kepenk indirdim abi.
Götürmüyorsun şu an. Şu an akşam götürebiliyor musun evine ekmek?
Allah Allah. Ya Allah şükür bir ekmeğimizi de götüren bir ekmek.
Ha bitti.
Bırakın da bir ekmek yiyelim yani.
Götürebiliyorsan, karnını doyurursan da mümkün.
Bir ekmek de yemeyeceksek o zaman daha niye yaşıyoruz? İnsanlığın ne anlamı var ki daha bu saatten sonra?
Abi yapma ya.
Neyse abim, bizim fazla söyleyecek bir şeyimiz yok.
Olası bir erken seçimde oyunuzu kime kullanırdınız?
Teşekkür ederim. Erkek, ben şu an e, hiç bir parti göremiyorum yani. Böyle yani oyumu verecek bir parti de göremiyorum. Böyle gerçekten de insana, halka hizmet edecek bir parti göremiyorum şu an. Yani C H P olsun. Ben parti pek tutmam. Yani e, ülke açısından baktığım zaman o yüzden hiç kullanmayı da düşünmüyorum yani.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Meyve veren ağaç taşlanır abi. Bunu asla unutma. Verecek şey var da söylemek istemiyor şimdi. Akşam çıkarlar beni, korkuyor yani biraz. Korkmasın abi. Özgür dünyada yaşıyorsun. Söyleyeceksin. İstediğini söyleyeceksin. Yapma abi ya. Evime ekmek götürmeyeyim diyor. Çok rahat abi. Sor cebinde kaç param var diye çıkar de. Sor abi. Yok yok sor. <laughs> Söyle. Abi işte bak. Yani gidişatından memnun ülkenin değil diye bir şey yok. Abi ben şimdi sana şöyle söyleyeyim. Bundan bir on beş yıl geriye dön. on beş yıl yaşını bilmem ama ben sana söyleyeyim. on beş yıl geriye dön. Şimdiki zamanını kıyasla. Aradaki farkı sen kendin ölç. Ne var? Ben sana söyleyeyim. Ben Ok Meydanı S S K'da ameliyat oldum. Abi bir ay sıra beklediğimi biliyorum ya. Bir ay. Doktor yetişmediği zamanları biliyorum ben. kırk yaşındayım. E ben şimdi gidiyorum, bir telefon ediyorum. on beş gün sonra sıramı alıyorum. İstediğim doktorumu seçebiliyorum. Eskiden öyle miydi? Değildi. Bir ilaç alırdın, parasını kendi cebinden versin. Ha şimdi muayene altı altında veriyoruz ama vereceksin abi. Bir şey alıyorsan bir şeyle vereceksin. Yani şöyle söyleyeyim. Hizmet çok önemli abi. Bana hizmet edene ben oyumu veririm. Bu C H P'de olsun, M H P'de olsun, AK Parti olsun. Bana hizmet ediyorsa ben oyumu veririm. Ama ben şu an Türkiye'nin, Türkiye e, AK Parti kaç yıldır iktidarda? yirmi, şu an yirminci senenin kuruluşu AK Parti'nin. on dokuz yıl diyelim. on dokuz yıldır iktidarda. Yani gözle görülür bir yükseliş var. Biz bundan önce askeri mühimmatlarda, mermilerde ya bir mermi sıksak Avrupa'dan izin alıyorduk.
Amerika diyordu ki ne? Almanya. Ben sana mermi yapıyorum. Benim mermimi sıkamazsın kardeşim. Sıkamıyordun abi. Şimdi ne yapıyorsun? Mermini, topunu, tüfeğini kendin üretiyorsun. Gidiyorsun, vuruyorsun. İstediğin hedefi vuruyorsun.
Parçasında
Eskiden böyleydi. on beş yıl önce böyleydi. Şimdi bak. Abi böyle insanlar topluma faydasız insanlar.
Fikir ayrılıkları zenginliktir her zaman.
Ne abi?
Fikir ayrılıkları zenginlik.
Zenginliktir tabii ki. Ama
Konuşabilmek güzel.
Yani genç bir insan olarak sen burada rahat
ya tart konu ben siyasete girmek istemiyorum yani.
Yok, ben de siyaset, konu siyaset değil.
Siyaset değil.
Sadece konuşman adama bu ülkeye faydası yok demen yanlış bir cümle. Az önce o cümleyi kullandım ama gerçekten yanlış bir cümle.
Ama bak ben anlamıyorsun. O benim aramdaki hani muhabbete dayalı, ilişkiye dayalı, anladın mı?
Anladım.
O biliyor yani beni de.
Ben şimdi sen belli konulardan ele tutuyorsun.
Ama hani şey var şimdi yani. Sen şundan bir kaç yaşındasın sen?
yirmi yirmi bir yaşındayım ben.
yirmi bir. Aramızda on dokuz yaş fark var.
Eyvallah.
Sen bundan yirmi yıl öncesi seni sen bilmezsin. Annem babam bilir.
Evet.
Annem babam bilir.
Evet.
Annem babana sorduğun zaman söyler. Senin nereli olduğun, kimliğin ne olduğun belli değil. Önemli olan insan olman.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
İnsan. Ben şimdi geldim senden oy istiyorum. Milletvekili adaylığımı koydum.
Doğru.
Ben sana vaat ediyorum. Ve ben sana vaat ettim on şeyin dokuzunu gerçekleştiririm. Sen bana oyunu verir misin? Verirsin.
Yani.
Ya vermem desen yalan konuşursun.
Tamam. Tamam.
Niye? Ben sana on madde çıkarmışım. on maddenin dokuzunu ben sana kabullenmişim. on maddenin dokuzunu ben sana yerine getirmişim. Senin cebinde beş lira varken ben o parayı yirmi beş lira yapmışım. on maddeyi bir maddeyi gerçekleştirememişim.
ya bugün ekonominin ekonominin bitmiş hacı, sen neyin peşindesin ya?
Maddiyat o da. Ekonomi maddesi. Tamam. Ama şimdi kalkıp da hani abi bırak diye bir şey yok şimdi.
Ya bırak bırak şimdi bana partizanlık yapma.
Yok bir dakika abi. Konuşmanı bitir.
Doğruya doğru, yanlışa yanlış abi bak.
Eko, ekonomi bitmiş abi.
Ben ne sağcıyım ne solcuyum.
Bugün bugün
Ben vatanseverim kardeşim.
bugün hepimiz vatanseveriz.
Benim atalarım bu toprak kanıyla almış. Kanla alınan bir şey de verilmez abicim.
Bugün bu, bugün verilir mi?
Abi konuşman bitse
Verilir.
Verilmez abi. Konuş
konuşabilir miyim?
Bizim
sen konuş, serbest tabii ki.
Sen sadece belli konular başından ele tutuyorsun.
muhabbetimiz şey değil ki vatan
Önemli olan
Genel anlamda konuşuyorum ben sana.
adam erken seçimi soruyor şu anki şey.
yok önemli olan şu an
Tamam ama şey bak, laf lafı açıyor ya.
Şu an gerekli mi?
Yani nereye gidiyor?
Kaldırmaz da.
Abi yok bak.
Bugün bugün ülkenin şeyde kaldırmaz yani.
Erken seçim olsa
Konu o değil. Sen maddeden bahsediyorsun, anayasadan bahsediyorsun. Senin hangi tarafta olduğun gayet belli zaten.
değil.
Hiç sağcıyım solcuyum değil demene gerek yok. Neyse abi ben ülke konusundan ele alacağım bu konuyu.
Değil kardeşim. Al hadi.
Mesela en basitinden geçen gün bir yangın oldu değil mi abicim?
Nerede?
Evet.
Nerede oldu?
Türkiye'nin dört bir yerinde oldu.
E, evet oldu.
Her yerde oldu ama nerede?
Evet oldu.
Önemli olan nerede şu an oldu diyor.
E tamam Ege bölgelerinde oldu.
Tamam.
Sana sayabilirim her yeri istersen.
Say.
Bence gerek yok saymama. Sen gayet iyi biliyorsun. Her neyse konu o değil.
Haberleri takip ediyorum.
Konu Recep Tayyip Erdoğan. Ben açık konuşan bir insanım. Sıkıntı yok yani.
Sorunu sor, evet. Ha, sorunu söylesin.
Yok. Recep Tayyip Erdoğan yaklaşık yirmi iki tane uçağı var. Ama T A K'de sadece üç tane uçak var ve aranıyor. Bugün kimse burada çalışmıyor deniliyor. Yani bir ülkede hani öyle bir olası bir afet durumunda ben aynı zamanda üniversite öğrencisiyim, sağlık okuyorum, hemşirelik okuyorum. Böyle bir durumda yangını söndürecek kimse yokken biz başka ülkelerden destek alıyorsak bu ülke bence kendi, hani bize değil daha ülke kendisine faydası yok demektir. Benim ilk düşüncem budur. İkinci olarak üniversite öğrencisiyim. Hemşirelik okuyorum, ikinci sınıfım. Hani üniversiteyi bitirsem yani gelecek kaygı olsun, çalışacağım yer olsun. Yani şu an diyorsun cebimde beş lira oldu on beş lira. Bunu, bunu bana yapan AK Parti değil ya da C H P değil. Ama ben düşünüyorum ki şu anki yönetim ve iktidardan memnun değilim. Açıkça netçe söylüyorum bunu, çekinmiyorum da. Evet, hiçbir kez memnun değilim. Zaten olası seçimde hani Twitter'da belki takip ediyorsan oy mu yok.
Hedef iki bin yirmi üç, göreceksiniz iki bin yirmi üç diyorlar zaten. Onun dışında tek diyeceğim şu.
Hayır, yani belki sorularımız yanlış olabilir. Belki birçok konuyu bilmiyor olabiliriz. Çok eksik de olabiliriz ama e, iki bin yirmi üçte maalesef hiçbir genç Tayyip Erdoğan'ı desteklemeyecek veya onun hükümetini desteklemeyecek. Biz çok yanlış ve eksiyiz. Doğru, evet. Siz bizden daha bilgilisiniz ama yani bunu desteklemeyeceğimiz çok kesin.
Estağfurullah.
Yani arkadaşın sorusunu kesmeye çalışıyorsun. Onu biliyor musun? Bunu bili- e, bilmiyoruz. Bilmeyeceğiz. Ben onu yani bilmiyorum. Benim, benim eksikliğim. O sıkıntı değil. Ama dediğimiz gibi yani hiçbir şekilde destek, bunu da siz anlamıyorsunuz işte.
Kimileri bunu burada tartışır, mikrofonun önünde, televizyon önünde tartışır, kimileri cebini doldurmak meşguldür. Doğru mu?
Evet.
Şu an ne oluyor? Bak biz tartışıyoruz, kimileri şu an cebini daha fazla dolduruyor. Haksız mıyım?
Ya o, o farklı bir konu.
Sana zararlı, bana yarar. Fa işte.
Hayır, farklı bir konu.
Sen konuyu bambaşka yerden ele alıyorsun.
Hayır.
Ben bambaşka yere çekmiyorum.
Sadece şunu söylemek istiyorum.
Konuyu başka yerlere çekiyorsun.
Bilinmesi gereken çok güzel bir şey. Yani gençler, gençlerin istedikleri çok başka şey. Yani bizi anlasalar bence hükümetle ilgili, devletle ilgili çoğu şeyi anlayacaklar. Bu bilinci kazandıkları zaman. Yani herkes, bütün yaşlılar cep telefonu, yok biz tüp bekliyorduk, onu bekliyorduk. Devir değişti. Yani ben o bence bence insanlar her gün, her ay pardon, beş yüz lira altı yüz lira fatura ödüyorlar. Ben beş yüz altı yüz lira doğalgaz faturası ödeyeceğim mi? O sırayı beklerdim. Çünkü ben onu kazana kadar akşama kadar canım çıkıyor. Kimse kusura bakmasın.
Kışın, kışın yedi yüz elli lira ödüyorum ben.
Restoran, re- özür dilerim. Ben restoran sahibiyim. Şimdi metrobüse gideceğim Kadıköy'e. Ee, yanımızda bir dört beş tane Türkmen çalışıyor. Türkmen. Bunlar elektrik faturasını duyduğunda beş yüz altı yüz lira, maaşları iki buçuk üç bin lira arası. beş yüz altı yüz liraya duyduğunda adamlar diyor ki ya bu devletin yapmış olduğu hizmet değil mi? Bundan niye para kesiliyor? Çok komik geliyor onlara. Bize gülüyorlar. Farz edelim ki biz gittik Amerika'ya. Ne için gidiyoruz? Para kazanmak için. Çünkü orası rüya ülke. Dünyada rüya ülke gö- görünürde. Türkmenler de buraya geliyor. Para kazanmak için. Çünkü manat değersiz. Adam faturayı duyuyor, diyor ki ya bu diyor, yine söylüyorum. Bu diyor ülkenin yapmış olduğu hizmettir ya. Bundan nasıl ekstra böyle beş yüz altı yüz lira fatura kesilir buna? Ülkemiz dört kayna dört tarafı suyla çevrili. Su faturası şu an zam üstüne zam. Elektriği konuşmuyorum bile.
Elektriği hiç konuşmayalım yani gerçekten.
Doğalgazı hiç konuşmayalım.
Ben
Çok.
Adam kazak.
bir buçuk sene önce yedi yüz elli lira ödediğim elektriği bugün bana üç bin lira elektrik geliyor dükkanıma ya.
Dükkana.
Dükkana yani. Bir buçuk sene önce yedi yüz elli sekiz yüz lira ödediğim elektrik bugün üç bin lira olarak ödüyorum ya. Bu hak mı? Yok. Benim cebime ayrıyeten bir kazanç giriyor mu? Girmiyor. Ayrı fazlası çıkıyor.
Son bir şey daha söyleyeyim, ben gideceğim.
Yani diyecek bir şey yok artık.
Son bir şey söyleyeyim. Şimdi ee, ben tarafsız konuşuyorum. Ee, ortada bir Biz hükümette sevgili değiliz. Arkadaş değiliz, dost değiliz. Kesinlikle böyle bir ilişkimiz yok. Hükümetin on sene iyiydi. Ya işte son on sene iyi ama son beş sene bozuk olabilir. İlerleteme, ilerletemeyebilir devleti. Böyle bir şey yok. Kötü gittiği an kesmemiz lazım. Kötü gittiği an. Sevgilin olur, ne yaparsın? Ya bir sene iyiydi, ikinci sene tartışmalı geçti. Üçüncü, üçüncü ay tartışmalı geçti. Beşinci ay mutlu geçti. Biz sevgili değiliz, dost değiliz, arkadaş değiliz. Kötü gidiyor, tık kesmemiz lazım. Olay bu, bana göre.